Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba. Uzun zamandır burada yoktuk. Gördüğünüz gibi karardık, denize gittik, tatillerimizi yaptık. Burayı biraz aksattık ama şimdi geri döndük, devam ediyoruz. Neredeyiz?
Muratlı'da.
Muratlı'dayız. Anneannemizin evine geldik. Tatile bir süre daha burada devam edeceğiz. Gün gün bir yerlere gideceğiz. Onları da sizinle paylaşacağız. Şimdi ilk durağımız bizim çok istediğimiz bir oyuncak var. Beraber şimdi gidelim, onu alalım. Hep beraber hem açılışını yapalım hem nasıl çalışıyormuş ona bakalım.
Evet.
Yani benim videoda gördüğüm bir tane oyuncak vardı. Onu çok istiyordum. O yani. Hadi gidelim.
Biz bundan aldık. 2 tane aldık. Şu modelleri de var böyle ama onlar büyük istedikleri için biz büyük aldık. O kadar çok çeşit var ki. Şöyle göstereyim. Deniz oyuncakları, yazlık oyuncaklar. Hepsinden çeşit çeşit var.
Bu ne kadar güzelmiş.
Bir taraftan da çocuklar anneanneleriyle oyuncak bakıyorlar. Aa, Hot Wheels çılgınlığı. Bizim evde dünya kadar Hot Wheels var ama gene görünce de insan dayanamıyor tabii. Ay, şu da çok tatlıymış. Ama ben şunu beğendim. Hiç böyle bir şeyimiz olmamıştı çünkü.
Ne yapıyorsun anne?
Şurada değişik bir şey var. Mikroskop. Ben neyim? Aa, bu oyuncağı da sevdim. Okuma yazmayı bilmeleri gerekiyor sanırım bu oyuncak için. Ben buna bir bakayım. Evet, bu neydi bunun adı? Bubble. Bubble tabancası mı? Ne diyorlar bunun adına ya? Emin değilim. 2 tane aldık. Bunun içinde tabancası var. Su koymak için kabı var. Bir tane de suyu var.
Ve pilleri var.
Ve pilleri yok. Pillerini biz aldık. 4 tane pille çalışıyormuş. Yani tabii ki biz buraya gelmeden önce açtık çalışıyor mu diye baktık. Hatta ben şey istedim. İçindekiler sürpriz olsun istedim. Hangi renk çıkacak diye. Ama Yaman için aldığımız sarı kırmızı çıktı. Sarı kırmızı olanı değiştirdik. İkisine de mor aldık.
Ama bu mor mu?
Şurada. O da mor. Çıkart. Şurası pil yeri.
Tamam, ben çıkarttım. Böyle bir köpüğü var.
Masanın üstüne koy.
Böyle bir köpüğü var. Bunu bandıracağız herhalde. Bir deneyelim oluyor mu diye.
Bir deneyelim. Bir de bunlardan böyle satılıyor ya. Onlardan da aldık. Biterse tabii ki dolduralım diye.
Bak. Bak böyle. Aa, benimki trenli bak.
Aa evet. Tren şekliymiş kapak.
Bak böyle koyacaksın.
Hadi.
Koydum ya.
Şöyle.
Tut.
Başla bakalım Yaman.
Woohoo! Hepimiz çok aşırı mutluyuz şu an. Şimdi Rengin'in tabağını da dolduralım ve köpük şov başlasın. Herkes bandırsın. Bakalım nasıl, ne kadar köpük çıkıyor. Bahçeye doğru yapsanıza. Bana doğru değil. Uf, inanmıyorum. Beklediğimden daha çok köpük yapıyor bu arada.
Oha! Çok, çok büyük fırlatıyor.
Hadi bir kere daha yap görelim. Bu arada tabii ki bahçeye geldik. Bunlar evin içinde bu kadar köpükle başa çıkamayız. Bahçede yapmamız gerekiyor.
Tek seferde bunların hepsi oluyor biliyor musunuz?
Hadi yap, sen de hiç görmedim. Rüzgar. <laughs> Rüzgar sana doğru estiği için hepsi senin yüzüne geldi. Ama güzel yapıyor. Ben sevdim. Bu tarafa doğru yapın. Heh, öyle. Bravo be. Verin bir kere de ben yapayım ya. Allah aşkına.
Acaba şu tuş ne?
Bandırıyorum. O bir şey değil. Hazırsanız yapıyorum.
Ben de söyledim.
Aa, yapamamışım.
Bandır.
Bandır. O benim anne.
Bandır. Şunu yapma. Yamuk bandırdın ki.
Yamuk mu bandırdın? Hem kamerayı tutup hem bandıramıyorum.
Bak.
Evet, yamuk bandırdığım <laughs> nasıl da belli.
Bir tane silah çıkartayım.
Dur, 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 dur. Ha, bunun suyu bitmiş ya.
Tam da yapacaktı.
Hemen anneannesi imdadımıza yetişti. Tek elle de olmuyor gerçekten. Şöyle çekeyim hepimizi. 1, 2, 3. Çekilin!
Ben de
Köpüklerce. Şöyle şöyle sallamak gerekiyor sanırım. Burada birikti. Evet, şimdi köpük eğlencesi başlasın.
zaten
Nereye geldik?
kara kuşlara.
Kara kuş.
Karakuşlara geldik. Muratlı'ya gelince biz illa Karakuşlar Çay Bahçesi'ne geliyoruz. Orada çok güzel vakit geçiriyoruz. Şimdi arabadan ineceğiz. Zaten size burayı da tanıtacağız. Hep birlikte görmüş olacağız bakalım buranın güzelliklerini.
Kemerlerimizi çıkartmadık da biz.
Ha, çıkartın çıkartın, geldik artık.
Hadi gelin.
Evet, çocuklar anneanneleriyle yürümeye başladılar bile. Burada yazın bol bol düğün de oluyor. Burada böyle kafeteryası var. Gözlemeler, çaylar, kahveler içiliyor.
Buradayım.
Rengin de burada.
Buradayım sadece annemle
Girişi de çok güzel, bir sürü çiçek var. İnsanın içi açılıyor.
Evet, şimdi kara kuşlara geldik. Arabamızı park ettik.
Evet.
Şimdi yürüyoruz. O yüzden yürüyerek gidiyoruz.
Kışın burada da oturuluyor. Burada gözleme açıyorlar.
Hayır.
Aa, bakın gelin varmış zaten burada. Şurası çok tatlı. Keyifli. Balıkların, kaplumbağaların olduğu.
Ya.
Şu köprüden geçip yürüyüş yapabileceğiniz.
Yürüyüş yapalım mı?
Yapacağız anneciğim. Düğün alanının olduğu, oturma yerinin olduğu, ufak bir parkının olduğu tatlı bir çay bahçesi.
Let's go.
Bir de köprüyü göstereceklermiş size.
Böyle bir köprü. Kara kuşlardan çok, çok yukarı gitmiyoruz da inanmayın. Sonra aşağı gideceğiz.
Şöyle.
Bir sürü gelin.
Aa, kaplumbağa gördüm bile. Şuradasın. Merhaba.
Evet gördüm.
Birazdan besleriz zaten onu. Yanımıza ekmek de getirdik.
Gördüm kaplumbağa. Kafasını uzattı.
Kafasını uzattı. Bana yemek getirdiniz mi diye soruyor sanırım.
Getirdik, getirdik. Ekmek. Ekmek getirdik ama daha bizim dilimizi anlayabiliyor.
Bizim video.
Çekiyoruz.
<laughs> Video çekiyoruz diyor. Evet oğlum, bizim dediklerimizi anlayabiliyor. Bunlar bir sürü olmuşlar. İki tane de orada var.
Bakabilir miyim?
Tam anneannen tutacak şimdi. Aa, bir sürüler. Şurada da var.
Oh!
Bakın bakın, şu an 5 tane görüyorum.
Evet, ben de görüyorum.
Aa, bir dakika. O zaman ekmek çıkartayım. Hepsini görelim mi?
İki tane daha gördüm. Bir tane daha. Yemek bana kalmıyor.
Al anneciğim, burada çantada.
Aa, burada varmış. Bak.
Yok, veriyoruz biz. İzin istiyoruz onlardan zaten. Annem kızmasınlar ekmek veriyoruz diye diyor da. <laughs> Renkçim yavaş.
Bir tanesi yemiş. Bir tanesi yedi. Kaplumbağanın biraz.
Hepsi yedi kızım. Evet, büyük salıncak boşalmıştı. Gidelim hem biraz orada sallanalım hem de çekelim dedik ama gene doldu. Çünkü büyük salıncaklar burada çok tatlı. Dolu, bekleyeceğiz.
Evet.
Evet, salıncak sırası beklerken gelin onları da çekelim.
Yok. Böyle değil. Böyle olmuş. Hava ferahlar.
Ya
Rüzgar esmeye başladı.
rüzgar esmeye başladı.
Ayı görüyor musunuz?
Böyle romantik şeyleri seviyoruz. Çünkü Yaman bir balık burcu.
Ki.
Yani rüzgar var gibi, muhtemelen kamerada da çok rüzgar sesi çıkacak ama aslında çok sıcak sıcak esiyor. Bugün dediğim gibi en sıcak gündü çünkü. Burada da tavuk, tavşan, ördek, hatta tavus kuşu da oluyordu. Ama şu anda hiçbirini göremiyorum.
Ben çünkü yuvasında.
Akşam olduğu için yuvalarına girmişler sanırım, evet. Gelin.
Ben orası işte değil.
Burası onların yuvaları. Tavukların gezdiği yer. Ama hiçbir şey göremedik ya.
Aha görüyorum.
Şansımıza.
Ne? Görmüyor musun? Gördüm.
Gördüm. Şimdi gördüm. Kaz mı onlar, ördek mi? Ay kesin bilemiyorumdur. Uyduruyor muyum?
Kırmızı gagaları var.
Kırmızı gagaları var, evet.
Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın. Bildik mi bilemedik mi? Ne biçim köylüyüz galiba biz. Hadi şimdi gene salıncak beklemece. Taşır tabii, sallanabilirsiniz bence. Yaman.
Evet.
Bir.
Hayır değilim.
Bırakıyorum.
Bırak.
Akşam oldu. Işıklar yandı. Anca sıra bize geldi. Az önce Rengin sallandı.
Köprüyü de gösterir misin?
Şimdi Yaman sallanıyor.
Köprüyü de göster.
Köprüyü de göstereyim. Size her şeyi göstermek istiyoruz.
Köprü ışık.
Öyle şıkır şıkır bir yer. Ya gerçekten videoda rüzgar sesi çok çıkıyordur. Buna çok üzülüyorum. Çünkü inanılmaz rüzgar var ama hava da aynı zamanda inanılmaz sıcak. Çilek tarlasına geldik. Bugün bakalım ne kadar çilek toplayacağız, onu göreceğiz. O kadar çok güneş var ki yani nereyi çekiyorum, neresi görünüyor çok da emin değilim.
Sepetimiz.
Sepetleri buradan aldık. Topladığımız çilekleri koyacağız, sonra tarttıracağız, ücretini ödeyeceğiz. Şimdi hep beraber gidelim tarlaya doğru, çileklerimizi toplayalım.
Biber de koparalım. Tamam mı?
Olur.
Anne.
Şöyle size Tekirdağ manzarasını da göstermek istiyorum.
Gideceğim onlarla.
Nefis bir yer.
Ben de gideceğim.
Hep beraber gidiyoruz anneciğim. Biraz rüzgarlı.
Ama kurumuş.
Kurumuş mu? Evet, çok kurumuş ya. Çok yanlış bir zamanda geldik. Seneye o zaman ilk hasatta geliriz, olur mu? En azından yeri görmüş olduk ama bakalım gene de toplayabilirsek bulup toplayalım birkaç tane de olsa. Aslında onlar dalından toplamayı biliyorlar. Çünkü dayımızın bahçesinde var. Onlar her sene bekletiyorlar çocukların toplaması için. Ama bu... Buldun mu? Tamam.
Var mı gerçekten?
Böyle bir tarladan böyle bol bol toplamalarını istedim. Bu seneye kısmet olmadı. En azından manzarayı çekmiş olduk. Şöyle bayağı büyük bir alan. İki tane oldu mu? Ay harika. Bakayım sepetine.
Evet, süper.
3.
3, bir tane daha buldun, yaşasın.
Nerede?
Neredeydi? Aa, şurada da var bir tane, ben de gördüm. Hemen göstereyim mi? Nerede? Heh. Şurada.
Teşekkürler.
Rica ederim oğlum.
Tartmadan ölçmeden yemeyin diyor.
Evet, evet, yıkamadan tatmadan yemeyin diyor. Doğru.
Okudun sen de tabelayı değil mi?
Okudum annem.
Ya okudum.
Bu da bizim tarla stilimiz. Biraz sonra üçümüzü de gösteririm. Teyzem dikti bu kıyafetleri. Efil efil şu anda tarlada geziyoruz kıyafetlerimizle, tulumlarımızla. Bunları da ben kopartayım. Lezzetleri var mıdır emin değilim ama.
Bak geçtim. Nasılmış?
Güzel.
Hayır. Nasıl?
Geçmen süper. Sepetlerimizi poşete doldurduk. Bu arada öğrendim. Şimdi abla burada söyledi. Eylül'den sonra Mayıs, Ekim'e kadar mıydı?
Eksilere kadar var.
Oo, çok uzun süre gelinebilirmiş buraya. Sadece çok sıcak olduğu için.
2 ay Temmuz Ağustos ayı azalıyor.
İlk Temmuz ve Ağustos ayında azalıyormuş çok sıcak olduğu için. Eylül'den sonra tekrar gelip iri iri çilekler toplanabilirmiş. Tekirdağ Çilek Bahçesi'ndeydik. Çilekleri çok fazla göremedik. Eylül ayından sonra tekrar yeniden hasat vermeye başlıyormuş. Sadece Temmuz ve Ağustos ayında kuraklık olduğu için olmuyormuş. Biz minik minik tadımlık en azından çocuklar görsün diye topladık. Burası çok keyifli bir yer. Siz de gelebilirsiniz. Çayınızı kahvenizi içebilirsiniz. Dalından çileğinizi toplayabilirsiniz.
Evet.
Saman balyalarının içinde, çilek tarlalarının içinde güzel bir gün geçirdik. Videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.